Her şey Allah'ın nimeti. Gıdaları düşünsek ne kadar aynı değil mi? Hiçbir mahluka vermediği gıda insana veriyor. Hiçbir imkânı verilmeyenler insana veriliyor. Hiçbir hayvanın bir mesken derdi yok. Her nimet insana veriliyor. Birçok hayvanlar insana musahhar kılınıyor. Emrine veriliyor. Sütünü içiyorsun. Etini yiyorsun, derisini kullanıyorsun. Kimi o güzel suluyetleriyle insana bir ibret. Allah'ın sanatını gösteriyor. Yılanlar, akrepler, çıyanlar bir kabir azabını hatırlatması lazım. Bir ahiret azabını hatırlaması lazım. Resulullah sık sık buyurdu: Allahümme euzubike min azabil kabri ve azabil ahire. Bir odaya koysalar o haşeratla ne yaparız? Bir çılgınlık gelir. Kabirde nelerle karşılaşacağız? Oradan amellerimiz şekillenecek. Efendimiz buyuruyor, hadisi kısaca izah edeyim. Mümin diyor, ehli takva diyor. Ölür kabre girer diyor. Münker Nekir'e cevaplar verir diyor. Ondan sonra güzel bir silüet görür, şekil görür diyor. Sevinir diyor. Benim bu yanlı, bu garip, bu seferimde sen kimsin der diyor. O der ki senin dünyada güzel ahlakın, ibadetin, taatin. Ölüp ferahlar orada diyor, rahatlar diyor, huzur bulur diyor. Ona iki de pencere açılır sonra diyor. Bir pencereden cennet gözükür, bir pencereden cehennem gözükür. Ona der ki sen dünyadayken cenneti tercih ettin denir. Öbürü fasık. O da münkere nekire doğru dürüst cevap da veremez. Orada zor bir durumda efendim cehennem çukurundan bir çukur buyuruyor. Orada çirkin, iğrenç bir silüet görür. Sen kimsin der. Ben der senin o çirkin huylarının silüetiyim der. Onun iki pencere açılır. İşte der sen dünyadayken cehennemi tercih ettin demek. Demek iş dünyadayken cenneti tercih edebilmek. Ve bu tercih de mesai istiyor. Kalbi mesaisini istiyor. Bahattin Nakşibendi Hazretleri'nin çok güzel bir şeyi var. Bu nasıl bir hayatımız Cenab-ı Hakk'a yakın şekilde ibadetler olacak, muamelat olacak. Daha öteye en çok dereceyi burada alın Bahattin Nakşibendi Hazretleri. Hasta insanlara bakıyordum diyor. Niçin? Mümin mümini zimmetli. Mümin müminden mesul. Sen burada rahatken öbürü orada muzdaripse sen de ızdırap duyman lazım. İşte Mevlana diyor ki Şems diyor ona bir tek şey öğretti. Eğer dünyada üşüyen varsa, aç varsa, muzdarip varsa sen ısınma hakkına sahip değilsin dedi. Bu benim kalbime öğretti bunu, zihnime değil. Zihni zaten biliyordu.
Tabii bu ne oluyor? Bir müminin farikasını bildiriyor. Hassasiyetini bildiriyor. Bir mümin diğer mümin kardeşinden zimmetli. Bugün tabii evlatlarımızı kaybediyoruz, o ayrı. Demek ki Bahattin Nakşibendi Hazretleri'ne insan, hasta insanlara meşgul oluyor. Zimmetli çünkü. Hasta hayvanlara hizmet ediyor. Cerahatli hayvanlara hizmet ediyor. Onda Halık'ın nazarıyla mahlukata bakış tarzı. Beni yaratan Allah bu mahlukatı da yarattı. O mahlukat bana zimmetlidir. Halık'ın mahlukata bakış tarzı. Bunu çok görüyoruz Eshab-ı Kiram tabi'in devrinde. Osmanlılar'da görüyoruz. Ne bileyim bir köle üç ekmeğini bir köpekle paylaşıyor. İbn Ömer görüyor onu, Abdullah. Yaklaş, hayranla seyrettim diyor. Sen kimsin diyor, ben köleyim dedi diyor. Bu köpek nedir? Bu uzaktan geldi. Allah bana misafir olarak bana gönderdi bunu dedi. Sen ne yapıyorsun? Üç ekmeğim var günlük. Baktım çok aç, üçünü de ona yediriyorum. Sen ne yapacaksın? Bu misafirimi doyuracağım, bugün ben Allah için sabredeceğim diyor. Lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar korkmayacaklardı, üzülmeyeceklerdi buyuruyor. Halik'in mahlukata bakış tarzı. Allah'ın en büyük facia da mahlukata bir eziyet verme. Onlar da dirilecek. Yekulul kâfiru yâ leyteni kuntu turâba. Keşke biz de bu hayvanlar gibi yok olsaydın diyecek ama her şey bitti. Bir de ne yapıyor Bahattin Nakşibendi Hazretleri? Hiçbir Müslümanın, hiçbir insanın, hiçbir hayvanın takılmaması için yolları temizliyor. En büyük dereceleri burada aldım diyor. Bu kalbin Cenab-ı Hak'ta mutmain hale, tatmin hale gelmesi, huzur bulması. Velhâsıl kul demek ki hep tefekkür halinde olacak. Kimin mülkündeyiz? Mülkün gerçek sahibi kim? Ve bu geliş ki dünya geliş gidiş hikmetine yolculuk nereye? Onun için kul semaya bakacak, tefekkür edecek, toprağa bakacak, tefekkür edecek, kendisine bakacak, tefekkür edecek, evladına bakacak, tefekkür edecek, şeklini, biçimine ana baba mı tayin etti? Ana baba emanet olarak veriyor. Demek o emanet anne baba düşünüyor, ben bunu nasıl Allah yolunda yetiştireceğim? Ondan gelen ayette gerçek şu ki biz insanı katışık bir nutfeden, kadın ve erkek dölünden yarattık. Onu imtihan olarak kendisini işitir. Kulak veriyor. Neyi işiteceksin? Vahyi işiteceksin. Vahyin sesini duyacaksın. Ve görür kıldık. Neyi göreceksin? Resulullah'ı göreceksin. İlahi azamet, ilahi kudret akışlarını göreceksin. İlahi nakışları göreceksin. Hamlıktan kurtulacak, aman ya Rabbi diyeceksin. Yani şeytani vitrin, rahmani vitrinden seyredip tefekkür edeceksin. Onun Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezî halak" buyuruyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Her şey bastığımız toprak. Düşünsene o toprak bizden evvel Adem'den bugüne kadar kaç milyon insan gelip geçti. Hepsi o toprağa döndü. Toprağa dönen o bedenlerin üzerinde dolaşıyoruz.
Yeni dünyaya gelecekler. İnsan ona çıkanları yiyecek, güç olacak. Ondan yeni nesiller gelecek. Her şey bir hikmet. Şu içtiğin su, hidrojen, oksijen, biri yanıcı, biri yakıcı, serbest olsa ne olur? Hava, en modern uçak bile ne diyorlar? Eğer oksijen düşerse diyor, maske gelecek diyorlar. Hiçbir ateist düşünüyor mu? Acaba bir oksijen tüpüyle gezeyim diye. Yani ilahi iradeye itimat var. Fakat kalbin kasveti göstermiyor. Kalp ama. İnsanı Cenab-ı Hak şey yapıyor. Ey insan diyor, seni yaratıp seni düzgün ve dengeli kılan, seni istediği şekilde ana karnına birleştiren ihsanı bu Rabbine karşı seni aldatan nedir buyuruyor. Gelişini düşün. Hazreti Osman radıyallahu anh şu ikazı verir. Ey Ademoğlu, unutma ki dünyaya geldiğin günden beri ölüm meleği senin peşinde dolaşıp durmaktadır. Velhasıl kulluk için yaratıldığı her an hazırlıklı olabilmek. Cenab-ı Hak şüphesiz biz doğru yolu gösterdik. Kitapla, peygamberlerle, kainatla. Zerreden küre her şeyle. Ondan ister şükredici ol, istersen nankör ol buyuruyor. Devam tabii bir yılan olarak gelebilirdik, akrep olarak gelebilirdik. Bizi insanları taşıyan bir deve, at olarak gelebilirdik. İnsan olarak geldik. Demek üzerimizde en başta Allah'ın hakkı var. İnsan olarak geldik. Allah'ın hakkının mukabili nedir? Kitap ve sünnet muhtemelen bir hayat yaşayacağız. Cenab-ı Hak dost olacaksın. Senin ibadetine ihtiyacı yok Cenab-ı Hak. Senin ihtiyacın var. Dostluğa senin ihtiyacın var. Cenab-ı Hak seninle dost olmak istiyor. Ben gizli bir hazineydim. Marifetime muhabbet ettim. Kalpte bilinmeme muhabbet ettim ve yarattım buyuruyor. Demek ki bu muhtevaya girebilmek. Çok ayette ya leyteni geçiyor. Ya leytena geçiyor. Hep orada kıyamette çok ayette geçiyor. Keşkeler, keşkeler. Hatimindeyken okursun ya leyteni ya leytena. Demek ki kul o zaman o kadar pişmanlık içinde olacak ki fakat ne fayda? Geçti gitti bitti. İsra bir ayet var. Sanki o günümüzle ilgili. Denize bir takım sıkıntı dokunduğu zaman tsunamiler, dalgalar vesaire taptıklarınız size yüzünü bırakıp kaybolur. Artık dünyayı unutursunuz orada. Aman canımı kurtarın dersiniz. Yalnız Allah kalır. Aman ya Rabbi dersiniz. Fakat sizi kurtarıp karaya çıkarınca yüz çevirin, zaten insan çok nankördür buyuruyor.
Hadis-i şeriflerde kıyamete yakın alametler bildiriliyor. Bir hercümerç bildiriliyor. Nerede hercümerç buyuruyor Efendimiz? İnsan insanı öldürmesi, ölümlerin artması, katillerin artması. Bugün baktığımız zaman işte katili her yerde bir insanlık viranesi. Müslüman Müslümanı öldürüyor. Yemen'e bak, Suriye'ye bak vesaire. Bir hercümerç. Daha ne bildiriliyor? Zina bildiriliyor. Had safha. Aileler çöküyor gidiyor. Başka ne bildiriliyor? Büyük uzun binalar bildiriliyor. Gösteriş, şaşa vesaire. Zelzeleler artar bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın dünyanın her tarafında her gün bir zelzele haberi geliyor. Her gün bir virüs haberi geliyor. Bir AIDS geçti, AIDS bir tarafta gidiyor. Hiç olmayan bir Çin'de bir hadise çıkıyor. Ayrı bir virüs çıkıyor. Demek ki nasıl virüsten o bir kaçma var? Zelzelelerden, depremlerden nasıl kaçma var? Peki kabirden nasıl kaçacağız? Kıyametten nasıl kaçacağız? Yekûlü insânu yevmizin eynel mefer. Şaşkınlık içinde kaçacak bir yer var mı der insan. Kaçacak yer nedir? Cenab-ı Hakk'ın himayesine girmek. Bilhassa bugünlerde duaya çok muhtacız. Cenab-ı Hak alametler, mesela güneş, ay. Bunlar periyodik halinde bunlar şey değiştirir filan, vardiya değiştirir. İlahi iki tane takvim döner. Biri dünyanın etrafında döner, dünyada güneşin etrafında döner. İki takvim saniye şaşmaz. Tabii gelir insana. Havanın oksijeni, azotu tabii gelir. Topraktan çıkan şeyler her mevsim ayrı tabii gelir. İnsan tefekkür edemez kalp eğer zayıfsa. Fakat bunlar periyoda bağlıdır, değişmez bunlar. Yani bazı şey periyoda bağlanmıyor. Bu depremler, hastalıklar, musibetler vesaire. Demek ki bunlar ilahi ikazlar. Cenab-ı Hak tabiat hadiseyle ikaz ediyor. Yani fay hattı ne bileyim, insanın olmadığı yerde patlayabilir. Bir zarar olmayabilir. İnsanın olduğu yerde patlıyor, demek ki bu ikaz oluyor. Tsunami öyle hakeza. Yüzer metre dalgalar geliyor, perişan ediyor, atıyor. Dünyanın içi bir magma, bir ateş okyanusu. Güneş de bir ateş okyanusu. Cenab-ı Hak iki ateş okyanusunun içinde insan rahat rahat yaşatıyor. Efelâ tetefekkürün, efelâ ta'kulun ulul elbâb. Demek kul daima tefekkür, nimetleri tefekkür, aman ya Rabbi diyecek. İbadetler ona göre olacak, muamelat ona göre olacak.